It's coming, you can't stop it now. We running, gonna mow you down. There's a new day rising, ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming, we're unstoppable now. Ain't nothing.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Tam Adana Televizyonu Gala Ödül Gecesi'nde salon tıklım tıklım doldu. Bu yılın en iyileri çeşitli dallarda ödüllerini aldı. Adana ve Ceyhan siyasetinin önemli isimleri Tam Adana TV Gala Gecesi'nde buluştu. Ceyhan Kaymakamı Muhammed Gürbüz, siyasi partilerin ilçe başkanları, belediye başkanları ve yardımcıları, sivil toplum kuruluşu başkanları ve yöneticileri ve çok sayıda iş insanlarının katılımlarıyla Tam Adana Televizyonu Gala Ödül Gecesi'ne katkı sundular. Gala Gecesi'nin ana sponsoru Bedirhan Yıldırım Kurs Merkezi ve Final Akademi Anadolu Lisesi kurucusu Ahmet Rasim Yıldırım ödüllendirildi.
Geceye diğer katkı sunan firmalar Yetiş Kardeşler Traktör, Ali Yetiş ve Venedik Pastanesi Ali Koşmaz'a, Jasmin Organizasyon Hamza Çetin'e, Tam Adana Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Ersin Sucu teşekkür etti. Yılın en iyileri çeşitli dallarda ödüllendirildi. İşte ödül alanlar. Yılın en iyi basın hizmet ödülü gazeteci İzzet Aydemir'e verildi. Yılın en iyi eğitime sunduğu hizmet ödülü eğitimci Turgut Gürbaz'a verildi. Yılın en iyi sağlık hizmeti ödülü Doktor Habil Tunç'a verildi. Yılın en iyi sivil toplum kuruluş temsilcisi Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Aydar'a verildi. Yılın en iyi özel hizmet ödülü Şehit ve Gazi Aileleri Derneği Başkanı Nazife Kaman'a verildi. Yılın en iyi tarım sektöründe üretici ödülü iş insanı Fatih Karataş'a verildi. Yılın en iyi hizmet veren esnaf ödülü Esnaf Mahmut San'a verildi. Yılın en iyi spora destek ödülü Doğan Spor Kulüp Başkanı Ayhan Apak'a verildi. Yılın en iyi hukuk alanında başarılı avukat ödülü Avukat Caner Korkmaz'a verildi. Yılın en iyi hizmet veren muhtar ödülü Mithatpaşa Mahallesi Muhtarı Osman Albayrak'a verildi. Yılın en iyi Ceyhan'a katkı sunan genç girişimci iş insanı ödülü iş insanı Yusuf Erdoğan'a verildi. Ceyhan Kent Konseyi Genel Kurulu Cumhuriyet'in 100. yılında Kentin Birliği Ceyhan'ın Geleceği temasıyla 28 Ekim Cumartesi günü gerçekleştirecek. Ceyhan Kent Konseyi Genel Kurulu 28 Ekim Cumartesi günü Murat Göğebakan Kültür Merkezi'nde Kentin Birliği Ceyhan'ın Geleceği temasıyla toplanıyor. Yaptığı başarılı projelerle vatandaşlarının takdirini kazanan Ceyhan Kent Konseyi yönetimini genel kurulda ve bir ilke daha imza atarak tüm kurumların katılımıyla Ceyhan'ı masaya yatıracak. AK Parti adına İl Başkanı Ozan Gülaş'tı. 100 yıl önce kurduğumuz Türkiye Cumhuriyeti'nin muasır medeniyetler seviyesini de üstüne çıkarmak için var gücümüzle çalışıyoruz dedi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla mesaj yayımlayan Başkan Gülaş'tı, Cumhuriyet'in 100. yılına ulaşmanın haklı gurur ve heyecanını yaşadıklarını belirterek geçmişten bugüne nice badireler atlatarak Cumhuriyetimizi 100. yılını gururla taşıdık dedi. Cumhuriyet Halk Partisi adına milletvekili Ayhan Barut, düzensiz göç ve deprem felaketiyle birlikte Türkiye'de korkutucu biçimde uyuz salgını yaşadığını belirtti. Ülkenin her bölgesinde uyuz şüphesiyle sağlık kuruluşlarına başvurularda ciddi artış olduğunu aktaran Barut, ne acıdır ki ülkemiz düzensiz göçe maruz kaldı. Milyonlarca insan ülkemize geldi ve ardından da acı bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Sağlık Bakanlığı'nın halk sağlığı açısından büyük soruna neden olan uyuz vakalarıyla ilgili veri paylaşmasını, halkı bilgilendirici çalışmalar yapmasını ve salgınla ilgili acil eylem planı hazırlamasını istiyoruz dedi.
Protez ve psikolojik rehabilitasyon hizmetlerinin verileceği Çukurova Üniversitesi Çocuk İyilik Merkezi açıldı. 6 Şubat depremlerinin ardından Çukurova Üniversitesi'nin önderliğinde 21 yaşından küçük tüm genç ve çocuklara en ileri teknolojiyle ortopedik ve psikolojik destek vermenin yanı sıra ihtiyaç duydukları tüm sağlık hizmetleri, eğitim ve meslek edindirme çalışmalarını da sağlayacak olan Çocuk İyilik Merkezi kuruldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündem dışı konuşan Doktor Müzeyyen Şevkin, Adana ve diğer deprem bölgesindeki illerde yaşayan sorunlara dikkat çekti. Kendi seçim bölgem olan Adana'da da baktığımızda ağır hasarlı 3297 bina, orta hasarlı 4062 bina var. Depremde Adana'da 13 bina tamamen yıkıldı ve 500'e yakın vatandaşımızı maalesef kaybettik. Deprem sonrası 74 ağır hasarlı bina yıktırıldı. Yıkılmayı bekleyen bina sayısı 7272 bina dedi. Yüreğir'de Cumhuriyet'in 100. yılında birbirinden renkli ve anlamlı etkinliklerle kutlanacak. Yüreğir Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü koordinesinde düzenlenecek etkinlikler Adanalılara Cumhuriyet coşkusunu ve heyecanını yaşatacak. Cumhuriyet'in 100. yılı nedeniyle Yüreğir'de dolu dolu etkinlikler düzenlenecek. Çocuk şenliğinden spor turnuvalarına, resim sergisinden workshop etkinliğine kadar birbirinden farklı etkinlikler Yüreğir'de bayram havası yaşatacak. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
It's coming, you can't stop it now. We run it, gonna mow you down. There's a new day rising. Ain't gonna be no compromising. You about to see something, you about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark. But life is just that bright.